Evet, bir diğer gündem maddemiz Karadeniz'deki yeni gaz rezervi ile ilgili. Cumartesi belli oluyor dedik. Başkan Recep Tayyip Erdoğan da AK Parti grup toplantısında bir konuşma yaptı Karadeniz gazına ilişkin ve yeni müjdeyi verdi. Ee, Cumartesi günü Fatih Sondaj gemisine gideceğim ve gemiden açıklama yapacağım dedi Erdoğan. Hem bizzat çalışmaları yerinde göreceğim hem de detayları oradan paylaşacağım dedi. Şimdi bununla ilgili bir e, yorum almak için bağlantımıza gideceğiz. Murat Dölek bizimle birlikte olacak ve konuyla ilgili e, gelişmeleri soracağız, ona nasıl yansıdığını e, soracağız piyasalara, özellikle enerji piyasalarına. Hoş geldiniz Murat Bey.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz efendim. Başkan Erdoğan yaptığı açıklamalar e, ve Cuma gününe dair beklentiler içerisindeyiz. E, bununla beraber e, enerji piyasalarında nasıl bir seyir var? Burada denklem değişiyor mu? Ne ifade ediyor bizim için Karadeniz'deki e, bulunan rezerv?
Evet, gerçekten e, çok önemli bir e, buluş oldu bu yeni keşif. E, özellikle uluslararası camiada e, giant dediğimiz, yani büyük bir e, keşifti bu. E, bu hikayenin başlangıcı iki bin on yedi, iki bin on yedi yılında Milli Enerji ve Maden Politikası toplantısı ile başladı.
Hı hı.
E, bu işin bir dönüm noktasıydı. Varsa bulacağız diyerek yola çıkıldı ve dokuz sondaj yapıldı. Ve sonuncusunda müjdeli haber de geldi çok şükür. E, yeni keşfedilen gazın e, barındıran rezervuarın özellikle yapısı, büyüklüğü ortaya koymak için e, bazı tabii mühendislik çalışmalarına ihtiyacımız var. Fatih Sondaj Gemisi e, dört bin beş bin metrelerde sondaj yapıyordu. Biliyorsunuz ki Cumhurbaşkanımız iki, iki katman daha olduğunu açıklamıştı. Biz de e, sahada olan e, mühendis arkadaşlarımızdan aldığımız bilgilere göre zaten e, Cumhurbaşkanımız da cumartesi günü açıklama yapacak. İlk keşfedilen gazın yukarı doğru rezerv yapılacağı yönünde e, bir e, arkadaşlarımızdan bilgi aldık, mühendis arkadaşlarımızdan. Tabii çok zor bir konu. E, başarılması oldukça zor. Çünkü tabii karaya yüz seksen kilometrelik uzaklıkta bir mesafede olan bir kuyudan bahsediyoruz. Deniz seviyesinden de iki bin metre e, zemine inecek bu e, boru hatları. E, o yüzden tabii e, nitelikli ve e, iyi mühendislik çalışmaları istiyor. Bunların yapılması tabii kolay değil. E, İnşallah da e, yakın zamanda e, iki bin yirmi üç yılında bu gazı kullanıyor, kullanmaya başlıyor olacağız.
Evet, iki bin yirmi üç yılı mı hedef peki? Bu süreç nasıl gerçekleşecek? Onunla ilgili daha detaylı bilgi verebilir misiniz?
Tabii e, Cumhurbaşkanımız iki bin yirmi üç yılı e, tarihi koyarken tabii birçok kişide e, uzmanlardan e, kar, şey çıktı, e, olumsuz e, veriler gelmeye başladı ama bu çok doğru bir yaklaşım, yani karşılanabilecek bir rakam. Çünkü bu makul bir hedef.
Hı hı.
Türkiye e, ekipman ve e, finansman sağlaması için e, Birçok konuda açık açık ilerlemeler kaydedildi ve bunu da çok aşacağına inanıyorum. Afaki bir rakam değil iki bin yirmi üç tarihi.
Hı hı.
Çünkü e, size şöyle bir bilgi vereyim. Bu işlerde proses şu şekilde işler. E, normalde bir gaz keşfinde o gaz e, akışının başlaması arasında geçen sene beş ile yedi sene arasındadır. Çünkü e, gaz keşfi, ilk keşfi yapılır.
Hı hı.
Arkasından tabii bir maliyet çalışması yapılır. Bir şirket olduğu için genelde bunlar e, şirketin yönetim kurulu toplantısı olur. Ondan sonra e, bu yönetim kurulu toplantısında e, bu çıkartma maliyetleri ortaya konulur. E, çıkartma kararı alınır. Sonra finansman e, boyutuna geçilir. Finansman bulunduktan sonra da e, tespit kuyusu açarsınız ve tespit kuyusu bunun için yedi sekiz ay geçer. Çünkü bunlar için gemi gerekiyor. Gemiler de tabii hemen kolay bulunmaz. Kiralanması için randevu alınır bir sene sonrasına. Dolayısıyla beş yedi sene arasında süreler var ama Türkiye'nin o tür bir vakte ihtiyacı yok. Çünkü zaten elimizde bizim gemiler var. Ee, Türkiye bu konuda çok gerçekten stratejik ve uzun vadeli düşündü, plan yaptı. Dolayısıyla iki bin yirmi üç e, afaki bir rakam değil, Cumhurbaşkanımızın koyduğu hedef e, çok makul bir hedeftir.
Peki, çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Efendim, Global Enerji Derneği Başkanı Murat Dilek sorularımızı yanıtladı konuya dair. Hemen diğer başlığımızla devam edelim. Diğer yandan Türk sanayicisini, sanayicisini destekleyecek yeni komitelerin kurulacağını görüyoruz. Burada da e, kısa adı SAİK olan Sanayileşme İcra Komitesi'nin kurulmasına dair verilen bir karar.